Herkese merhaba. Dyo ile Kendin Yap video serisine hoş geldiniz. Ben Yağmur Yörük, ressamım ve duvar resimleri yapıyorum. Bu video serisinde evinizin duvarlarını renklendirip farklı tekniklerle nasıl güzelleştirebileceğinizi göstereceğiz. Şimdi oturma odanızda, hobi odanızda veya salonunuzda çok rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir fikirden bahsedeceğim. Dyo'nun hidrolüks boyasının hem ahşap hem de duvar boyası olduğunu öğrendiğimde aklıma hemen bu fikir geldi. Şimdi raflarımızla birlikte duvarımızı da aynı renklere boyayarak bir şekil oluşturacağız. Dyo'nun sentetik renk kartelasından 006 krom sarısı, 0018 boncuk mavi, 0035 portakal ve 3100 turkuaz renklerini seçtim. Şimdi boyalarımızı hazırlayacağız. Dyo Hidrolüks boya zaten kullanıma hazır bir boya. Geçiş astarımıza yaklaşık 1 su bardağı su ekleyeceğiz. Bu uygulama için ihtiyacımız olan diğer malzemeler kağıt bant, metre, farklı kalınlıkta fırçalar, rulo, rulo tavası ve raflarımız. Şimdi raflarımı astarlayacağım. Astarımızı biraz kurumaya bırakıyoruz. Daha sonrasında boyayı uygulayacağız. Genelde ahşap ve metal boyaları sentetik bazlı boyalar olur. Yani tinerle çözünürler. Ancak hidrolik su bazlı bir boya. Bu yüzden kokusuz, evde çok rahat uygulayabilirsiniz. Şimdi bu rafımızı kurumaya bırakacağız. Bunun gibi farklı boyutlardaki rafları farklı renklerle boyayacağız ve sonrasında duvara şekillerimizi çizeceğiz ve raflarımızı yerleştireceğiz. Raflarla duvarda boyadığımız renklerin aynı olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü 3 boyutlu bir his yaratmayı amaçlıyoruz. Siz bu şekilleri dilerseniz maskeleme bandıyla yapabilirsiniz veya dilerseniz serbest el çizimi de uygulayabilirsiniz. Şimdi boyamaya geçebiliriz. Dyo Hidrolüks boyası su bazlı, kokusuz, örtücülüğü yüksek ve bizim için en önemli özelliği duvarda ve mobilyalarda çizilmeye ve darbeye karşı dayanıklı olması. Aynı boyayla hem rafları hem de duvarı boyuyor olmak bence büyük bir avantaj. Şimdi raflarımızı duvara yerleştiriyoruz. Vidanın metal yüzeylerini de hidrolüks ile boyuyoruz. Uygulamamızı tamamladık. Şimdi maskeleme bantlarımızı çıkaracağız ve odamızı dekore edeceğiz. Evinizde sıklıkla zaman geçirdiğiniz alanlar niye daha keyifli yerlere dönüşmesin ki? Bugün sizin de gördüğünüz gibi çok kolay tekniklerle hobi odasını dönüştürdük. Siz de istediğiniz renklerle evinizin dilediğiniz bir alanına bu uygulamayı yapabilirsiniz. Çok basit tekniklerle evinizi dönüştürmeniz mümkün. Dyo ile siz de kendiniz yapabilirsiniz.